Merhaba arkadaşlar, OHA Diyorum kanalına hoş geldiniz. Ben Melih. Bugün arkadaşlarım bir test yapacağım ve bu testin ismi Kim Daha Meraklı? Birazdan Mediakraft ekibinden bazı arkadaşlarımı yanıma çağıracağım ve onlara bir video göstereceğim ve bir video hakkında yorum yapmalarını isteyeceğim. Onlar bu videoya bakarken de ben bu sürpriz kutuyu çıkartacağım ve sürpriz kutuyu video sonu onlara verecek, vereceğimi söyleyeceğim ve böyle masaya koyacağım. Bakalım bir dakika içerisinde bu kutuya kaç kere bakacaklar, ne kadar meraklılar, bunu test edeceğiz. Arif sağ tutuyor olacak. Bakalım kim daha meraklı, ben çok merak ediyorum. Fırat'cığım, ee, Sıla ile senin oynadığın bir tane video vardı.
Ha.
Orada o videoyu sana tekrar izleyeceğim ve senin yorumlarını almak istiyorum o video hakkında. Tamam, bir açayım.
Tamam.
Hastasın biliyorum ama bir video hakkında yorumunu almam gerekiyor.
Tamam.
Tamam mı? Başlattım. Bir de bir sürpriz hediyem var sana. İçinden civciv çıkabilir, kuş çıkabilir, her şey çıkabilir. Ama videonun sonunda bunu sana göstereceğim. Ama her şey çıkabilir içinden.
Tamam.
Tamam mı? Ama her şey çıkabilir içinden.
Tamam.
Oğlum videodan falan bir şey çıkmayacak değil mi? Böp möp falan.
Yok.
Hatırlıyorum bu videoyu.
Şundan da bir şey çıkabilir dedim. Oğlum bak.
Ne oldu ya?
<laughs> Korku, heyecan falan hepsi merak bir araya girdi. Göze bak hele.
Video ile alakalı bir şey mi soracaksın? Anlamadım.
Sen videoya bak abi. Video hakkında yorum isteyeceğim sana videonun sonunda.
Ee, bununla bu kutu arasındaki şeyi bulamadım.
İzle. Yok. Yok, alakası yok.
<laughs> Bir şey olacak ama video ile alakalı. Bu kutu ne?
Evet.
Ne yapacaksın ya?
<laughs> Tamam.
Gerdin beni.
Evet Tuğçe, aslında biz Mediacraft'taki en meraklı kişi kim deneyi yapıyorduk aslında. <laughs> Bu kutuya bir dakika içerisinde kaç kere bakacağına baktık aslında.
Ha.
Onu test ettik. Sen bir kere baktın bir dakika içerisinde ki bu gayet iyi bir rakam.
Öyle mi? Bir kere mi bak?
<laughs> Hakan hiç bakmadı. <laughs> Ama Tuğçe ve Fırat dörder kere baktı.
Dörder kere.
Evet, yani Mediacraft'ın en gerçekten meraklıları Tuğçe ve Fırat diyebiliriz. Sen de Hakan'la beraber en böyle işine bakan, öyle bundan çok gözü olan almazsınız yani.
Evet.
Güzel bir şey. Meraklı olmak da güzel bir şey gerçi de siz çok meraklı adamlar değil misiniz?
Eyvallah.
Bunu gördük.
İçinde ne var?
Hiçbir şey yok abi.
Hiçbir şey.
<laughs> Bomboş bir şey yani.
<laughs>
Gördüğünüz gibi arkadaşlar Fırat ve Tuğçe toplamda dört kere, dörder kere bu kutuya baktılar. Ee, Okaner bir kere baktı, Hakan da hiç bakmadı. Buradan Okaner ve Hakan'ın e, valla ilgisiz duruşlarına, e, Tuğçe ile Fırat'ın da valla meraklı hallerine çok oha veriyorum ben. Bence güzel bir testti. Kim daha meraklı test etmiş olduk. Bu arada arkadaşlar tam buradaki link tıklayarak Gıt Gıt Gıdak oyununu bulabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.